Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Banuel, WhatsApp kullanım koşulları ve gizlilik ilkesinde bir güncellemeye gitmiş durumda. Vatandaşlara bir metin geliyor ve orada özellikle kişisel verilerin Facebook şirketlerinde paylaşılması yer almakta. Birçok vatandaş kabul etmedi, birçok vatandaş kabul etti. Bu hususta farklı noktalara kayanlar da var. İşte WhatsApp'ın yapmış olduğu bu davranış ve tutumun ardından da Rekabet Kurulu harekete geçti. WhatsApp ve Facebook hakkında resen bir soruşturma başlattı. Özellikle Rekabetin Korunması Kanunu'nun 6. maddesi burada şu yer almakta. Bununla ilgili bir inceleme yapılacak. 6. maddesinde şu yer almakta. Söz konusu teşebbüslerin, şirketlerin yani piyasadaki hakim durumunu kötüye kullanması olarak algılanıyor özellikle verilerin paylaşılması noktası. İşte bununla ilgili bir soruşturma yapılacak ve bu piyasadaki hakim durumunu kötüye kullanıp kullanıyor mu, kullanmıyor mu bunlar tespit edilecek. Şayet kullanıyorsa bunun hukuka aykırı ve yasak olduğu da yine maddenin içerisinde yer alanlar arasında. Şimdi bir soruşturma başlatıldı. Peki ne olacak bundan sonraki süreçte? WhatsApp şu an itibariyle özellikle ifade etmiş olduğu 8 Şubat 2021 tarihine kadar o ilkeyi vatandaşların onaylaması gerekmekteydi WhatsApp'ı kullanmaları için. Şu an itibariyle soruşturmanın sürdüğü süreç akabinde o sürece kadar, yani soruşturma akamete uğramadığı sürece, yani soruşturma sonuca varana kadar WhatsApp bu verileri paylaşamayacak. Böyle bir durum var şu an itibariyle. Özellikle yine aynı kanunun 9. maddesinde de 8 Şubat 2021 tarihine kadar söz konusu sözleşmeyi, yani güncellemeyi onaylasın onaylamasın bütün vatandaşlara bir bildirim gidecek ve yani 8 Şubat tarihine kadar WhatsApp veri paylaşım zorunluluğunu durduracak. Bundan sonraki süreçte soruşturmanın sonucu beklenecek. Onun sonuçta neler olacak hep birlikte göreceğiz. Şayet WhatsApp 8 Şubat tarihine kadar veri paylaşımını durdurmazsa cezai işlem uygulanması da muhtemel. Rekabet Kurulu şu an itibariyle bir soruşturma başlatmış durumda. O soruşturmada ifade etmiş olduğumuz piyasadaki hakim durumu kötüye kullanma suçunu işliyor mu işlemiyor mu araştırılacak. Şayet işliyorsa konuya ilişkin bir ceza işlem uygulanması muhtemel. 8 Şubat tarihine kadar da bu güncellemeyi kabul eden ya da etmeyen kişilere mesaj yoluyla veri paylaşımının durdurulduğunu açıklamak zorunda. Bu da oldukça önemli çünkü bazı vatandaşlar kabul etti WhatsApp'ı kullanmak için. Şu an itibariyle 8 Şubat tarihine kadar herhangi bir veri paylaşımı olmayacak. Bu hususta soruşturmanın sonucu da merak konusu diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.